Number1 TV ekranlarında Patlıcan kaldığı yerden devam ediyor. Peki Yaren, bu kadar proje içerisinde senin unutamadığın bir proje var mı? Zor bir soru.
Ya <laughs> hepsi güzel benim için yaptığım işlerin yani hepsi farklı tabii, ayıramam.
<laughs> Hı hı. Ayıramıyor musun? Hı hı. Peki dergide çok fazla poz veriyorsun. Özellikle kapak çok fazla oluyorsun. Özellikle son bir seneden beri. Bunların içerisinde senin özellikle yapmayı düşündüğün bir çalışma var mı ilerleyen dönemlerde? Farklı konseptler olacak mı? Ya da öyle söyleyeyim sana.
Ama olacak.
<laughs> Bak yine söylemiyor. Bakıyor bana olacak ama yok diyor. Nazar değer, ben söylemeyeyim yani.
Tabii çok nazar değiyor bana, çok konuşuyorlar.
Hı hı.
Özellikle bizim camiada ilk bana sorulan sorulardan bir tanesi bu kadar yeni çıkmana rağmen bu kadar başarılı nasıl oldun? Nasıl bu kadar çok çalışmayı bir arada bu kadar kısa zaman zarfında yaptın?
Hı hı.
Diye sorularla çok karşılaşıyorum ve öyle olunca da işlerimin durmasından korkuyorum açıkçası.
Korkuyorsun.
Korkuyorum.
Peki senin Türkiye'de bu anlamda beğendiğin isimler kimler? Hazır bunlardan bahsetmişken sorun. Birlikte çalışmaktan keyif aldığın olabilir, kendi örnek aldığın bir isim olabilir, model olarak beğendiğin bir isim olabilir. <laughs> Yine mi zor bir soru geldi?
Ya, <laughs> gene yani şöyle diyeyim. Hani ben kendimi tanırım. Hani herkes kendini tanır yaptığı işte.
Hı hı.
Herkes der ki ben bir numarayım.
Hı hı.
Yani ben de kendimi tanırım. Yani herkesin farklıdır. Hani güzelliği de, başarısı da, yeteneği de her şeyi kendine göre farklıdır.
Hı hı. Kendine göre farklı.
Ama bir model olarak gerçekten Angelina Jolie'nin yüz hatlarını çok beğenirim.
Hı hı.
Hatta bundan işte 3-4 sene önce ona benzemek falan gibi böyle düşler bile kurardım.
Gibi şeylerin vardı. Bunu da öğrenmiş olduk buradan.
Anımsattığımı da söyleyen insanlar oldu ama yok yani çok benim için gerçekten yüz güzelliği olarak gerçek bir fotomodel Angelina Jolie gibi.
Yüzüm. Hı hı. Olmadı diyorsun.
Türkiye'de de var mı açıkçası bilmiyorum. Yok, ben daha henüz görmedim.
Görmedin.
Görmedim. Bu kadar yeterli herhalde.
Evet, bence birazdan da senin hayalindeki projeyi öğreneceğim. Nasıl bir proje acaba hayalde tasarladın ama bunun öncesinde yine bir video seyredelim istiyorum.
<laughs> Tamam.
Ruby'yi seyredelim. Number1 TV ekranları sizler birlikte olsun. Sonrasında biz yeniden buradayız.